Baharın müjdecisi olarak bilinen leylekler Mersin'de görülmeye başlandı. Kışı Afrika'da geçiren leylekler yaz aylarının gelmesiyle birlikte Türkiye'deki yuvalarına döndü. Mersin'in Silifke ilçesine gelen leylekler yuva için özellikle hükümet konağı, Roma Tapınağı'nın surları ve telefon direklerinin tepelerini tercih ediyor. Mersin'in Silifke ilçesine baharın müjdecisi olarak bilinen leylekler gelmeye başladı. Hatay üzerinden Türkiye'ye giren leylekler uzun bir yol kat ederek ulaştıkları Silifke'de geçen yıllardan kalan veya yeni yaptıkları yuvalara yerleşmeye başladı. Baharın gelmesiyle birlikte Türkiye'deki yuvalarına dönerek kuluçkaya yatmaya başlayan leylekler yuva için özellikle hükümet konağı, Roma Tapınağı'nın surları ve telefon direklerinin tepelerini tercih ediyor. Kaymakamlık binasının çatısında bulunan leylekler yoldan geçenlerin şaşkın bakışları arasında uzun bacakları ile ağaçlar arasında ahenk içinde dolaşırken leylekleri gören vatandaşlar da bu güzel görüntüyü de fotoğraflamayı ihmal etmiyor. Ülke genelinde yaklaşık otuz beş bin leyleğin yuva yaptığı tahmin edilirken halk arasında renklerine uygun olarak kara, sarı gagalı ve hacı olarak adlandırılan leylekler bahar ve yaz ayında Silifke semalarında kendini gösteriyor.